Şeye benzetiyorum. Amerika'nın kurulma amacı neyse Ceylanpınar'da aslında o şekilde oluşmuş bir ilçe. İş için, iş imkanı için çevre ilçelerden ve illerden Ceylanpınar'a 1927'den sonra gidilmiş ve 1960'tan sonra belediye olmuş. Ve öyle bir yapısı var ki şimdi hayatın yarısından başlayıp sıfırlayıp tekrar yeni bir hayata başlanıldığı bir yer Ceylanpınar ve o nedenle de Ceylanpınarlıların birbirleriyle çok farklı bir iletişimi var, farklı bir birlikteliği ve yoldaşlığı var. Ama tüm ilçe eş başkanlarımızın ve büyükşehir eş başkanlarımızın da dediği gibi biz zaten hepimiz kendi ilçelerimizle ilgili aynı sorunları aslında söyleyeceğiz. Her yer çok ciddi şekilde sahipsiz bırakılmış. Her yer gerçekten köy olmak çok kötü bir şey değildir ama bakımsız, ilgisiz, sahipsiz bir köy olmak ayrı bir sıkıntıdır. Biz hepimiz aynı sıkıntıyı belirtiriz, belirteceğiz sürekli. Çünkü hepimiz aynı sıkıntıyla baş başayız şu anda. Ve bizim öncül partilerimizden hizmet veren başkanlarımızın getirdiği hizmet dışında hiçbir hizmet getirilmemiş. Özellikle Ceylanpınar'dan bahsediyorum. Hangi seçmen olursa olsun, ister AKP seçmeni, ister Refah, ister İYİ Parti, hiç fark etmeden hepsinin söylediği bizim öncül partimizde, öncül partimizin belediyede olduğu dönemde hizmet getirildiği ve bunun dışında da hiçbir zaman hizmet getirilmediği. Bu arada hazır burada değinilmişken sevgili İsmail Başkan'a da selamlarımızı iletelim. Maalesef getirdiği bu hizmetin sonucu cezaevinde cezalandırılmak olmuştur. Orada rehin tutulmak olmuştur diyelim. Ceylanpınar'a o nedenle de tabii ki çok büyük bizim de projelerimiz var. Öncelikle şimdi tabii ki kısa bir süre
Kıymetli eş başkanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi bu onurlu mücadelede bir arada yürüteceğimiz yolda başarılar diliyorum. 20 yıldır iktidar olan AKP-MHP sistemi zihniyetinin Urfa kentini nasıl sorunlarını çözemez hale getirdiğini hepimiz görmüş bulunmaktayız. Bizler DEM Parti olarak kentimizi bütün kaderini değiştirmeye, bütün sorunlarını çözmeye yönelik her türlü projelerimizle burada bütün kazanımlarımızla var olmaya devam edeceğiz. Kentimizi de kendimizi de kendimiz yöneteceğiz şiarıyla bütün arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum. Ve sözü İl Eş Başkanımız Bekir Karageçi'ye veriyorum.
Değerli eş başkanlarımız, sizleri Urfa DEM Parti İl Örgütü adına selamlıyoruz. Bugün Berat Kandili, tüm İslam aleminin Berat Kandili'ni de tebrik ediyorum. Bir yerel seçim dönemine girdik. Yerel seçimin çalışmalarını, aktif çalışmalarını basın programımızla burada startını veriyoruz arkadaşlar. Malumunuz bölgesel sorunları iliklerine kadar yaşayan Türkiye halkları olarak Türkiye halkları özgünlüğünde de Kürt halkının yoğun yaşadığı sorunlar hepiniz tarafından görülüyor, izliyor ve bunun mücadelesini bir yerden veriyoruz. Bu sorunlar ve on yıllardır bunun ağır bedelleri ödenerek bu mücadele büyüterek yürütülüyor. Bunun en çok kıyımını şu anda Urfa halkları yaşıyor. Urfa halkı enlerin olumsuzunu en yüksekte, en olumlularını da en dipte yaşayan halk. Yoksulluğun en yoğun yaşadığı kentlerden biri. Eğitime, sağlığa bir bütün olarak yönetimin Urfa'ya dayattığı politikaların en dibini yaşayan halkız. Bu gerçek anlamda bunu kabulleneceğimiz bir durum değil.
Selamlıyoruz. Biz de başkanın değindiği gibi aslında hepimiz belki aynı şeye değineceğiz ama çünkü derdimiz bir, işimiz bir ve aynı yolu yürüyeceğiz. Aynı yolu ama paylaşarak yürüyeceğiz. Biliyorsunuz ki yerel yönetimler 50 yıldır tek devlet ve tek kişiyle yönetilen bir sistemle bugün şehrimiz yani Urfa şehri, dün akşam ben böyle bir dolaştım. Gerçekten yani yeni oluşum yerleri özellikle nefes alınmayacak kadar betonlaşma diyelim. Yani bugün Urfa meydanlarıyla anılıyor ama Urfa'da bir meydan yok. Yani Urfa beton şehrine dönüşmüş. O yüzden de bizim politikalarımızla, kendi eş başkanlarımızla, kendi ilçe belediye eş başkanlarımızla, bu plan projelerimizle oturup bu şehri daha nasıl güzel yaşanır, nasıl bu meydanlar açılır, nasıl Urfa bir su şehriyken ve Urfa bir Tarım şehriyken nasıl bu kadar betonlaşma oluştu? Bunun üzerine projelerimizi oluşturacağız. Elbette ki projeleri şu anda burada tek tek zamanımız olmadığı açmayacağız. Ama zamanla bunları tek tek açıp halka sunup halkla beraber, halkçı belediyecilikle